Sektörel Görünüm'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Her zamanki gibi yanımda Yiğithan ve Ali Cenk var. Ve bugün yine yedi farklı sektöre değineceğiz. Öncesinde tabii makro verileri de değinmiş olacağız. Üçüncü sektörde makro ve sektör görünümünü de paylaşmıştık Fintables'ta. Onun üzerinden geçeceğiz. Bugün de yüz baz puanlık bir indirim geldi ve böylece Temmuz ayından itibaren altı yüz elli baz puanlık bir indirim oldu Ali Cenk. Bu dönemde çeyreklik enflasyon da, yani Temmuz-Eylül arasındaki enflasyon da yüzde yedi buçuk olarak gerçekleşti.
yedi buçuk.
Nasıl yorumluyorsun?
yüz baz puan beklentilere paralel diyebiliriz. Yani son birkaç günde yüz yüz elli baz puan daha böyle konsensusa yaklaşmıştı. Pas bekleyenler de vardı ama Merkez Bankası yüz baz puanla devam etti faiz indirim patikasına. Biraz bugün ondan bahsedeceğiz. Yani ondan derken faiz indirimlerinin sektörlere olan belki ileride potansiyel yansımalarına değinebiliriz.
Hı hı.
Ama tabii programın merkezinde yaptığımız çalışma yer alacak. Üçüncü çeyrek öncesinde genel sektörel verileri çıkardığımız e, bayağı yani on dört tane sektör saymıştım ben yanlış hatırlamıyorsam. O çalışmanın biraz işte detaylarına gireceğiz. Bankacılıkla başlıyor çalışmamız. Bayağı bir rafineriye kadar giden bir çalışma. Biraz onlara yer vereceğiz. Yine tabii aracı kurum beklentilerinin yoğunlaştığı bir dönem, hatta bittiği bir dönem diyebiliriz.
Evet.
Bilançolar gelmeye başladı. Çok bilanço almadık e, ama yine bu hafta içi gelen başka bilançolar oldu. Bazı bilançolar oldu.
Olacak da.
E, olacak da yine e, bu programı biz tabii Perşembe günü faiz kararının hemen ertesinde çekiyoruz.
Ve bu bilançolar aslında sektöre dair de bir şeyler söyledi.
Bu akşam e, yani Perşembe akşamı gelecek bilançolar var. İşte Akbank bekliyoruz. T A V Havalimanları var. Lila Kağıt vardı. Unuttuğum vardır.
Anadolu Hayat.
Anadolu hayatında.
Anadolu Hayat var. Cuma günü akşam bunu yayınlayacağımız için hani onu bir belirtelim. Bazı şeyleri hani kaçırmış olabiliriz ama zaten oralara çok değinmeden genel hatlarıyla biraz sektörlere değineceğiz. İsterseniz başlayalım bankacılıkla. Evet, evet, makro verilerden bahsettin. Oralara pek girmeyeceğim ama kur tarafında ikinci çeyrekten daha stabil bir seyir vardı. Yine Euro'nun daha yükseldiği bir çeyrek oldu. Dolar daha stabil gitti. Dolar tarafı tabii bizi daha çok ilgilendiriyor enflasyon anlamında, geçişkenlik anlamında. Enflasyonda maalesef Eylül enflasyonun katkısıyla bir önceki çeyreğe nazaran daha yüksek bir enflasyon vardı. Ama genel anlamda özellikle emtia tarafında sektörlerimiz için iyi bir çeyrek geçirdik. Sonda rafineri tarafını konuşacağız. Brent tarafı bizim için çok iyi gidiyor. Ama tabii son gelişmelere birazcık değineceğiz. İşte Rusya'nın işte hem Rosneft'e hem Lukoil'e getirilen yaptırımlar sonucunda bir miktar petrol tarafında yukarı yönlü riskler ağır basabilir. Sonunda da ona değiniriz. Bankacılıkta başlayalım istersen Yiğithan.
Bankacılıkta tabii en önemli gelişmeler çeyrek boyunca iki tane para politikası kurulu kararı vardı ve aslında iki tane faiz indirimini e, takip ettik. Çeyreğe yüzde kırk altılık bir politika faiziyle başladık. kırk buçukla tamamladık. E, aslında bunların içinde Eylül ayında gerçekleşen indirimin etkisi e, biraz daha dönemin sonlarına doğru denk gelmesi sebebiyle sınırlı oldu üçüncü çeyrek etkisi. Daha çok dördüncü çeyrekte gözlemleyeceğiz.
E, ama sonuçta bu faiz indirimleri sektörden hem çeyreklik hem de yıllık bazda daha iyi sonuçlar beklememizi sağlıyor. E, nitekim sektörün Temmuz ve Ağustos sonuçlarında halihazırda almıştık. E, net kârda ikinci çeyreğin ilk iki ayına göre yüzde yirmi sekizlik bir artış var. Net faiz gelirlerindeki iyileşme tabii burada esas faktör. E, hem kredi mevduat yapılarındaki vade uyumsuzluğu hem de bankaların varlıklarındaki portföylerin değerlerinin artmasından ötürü faizlerdeki gerileme sonucunda.
Hı hı.
E, diğer taraftan komisyon gelirleri de yine karlılığı destekleyen başka bir unsur. Burada yüzde on virgül sekizde enflasyonun üzerinde bir gelir büyümesi var. Bir de bence bu çeyrek üzerinde bankacılık için bir diğer önemli konu ticari zarar kalemindeki belirgin artış. Temmuz ve Ağustos'ta yüzde yüz yirmi üçlük bir artış var Nisan ve Mayıs'a göre. Burayı da şöyle okumak lazım. Şimdi üçüncü çeyrekte bankaların T L cinsinden verdiği krediler T L cinsinden topladıkları mevduatlardan daha fazla büyüdü. Diğer taraftan da döviz cinsinden topladığı mevduatlar verdikleri kredilere göre daha fazla büyüdü. E bu da neyle sonuçlanıyor? T L cinsinden e, bankaların bir fon ihtiyacı doğarken diğer taraftan döviz tarafından bir fazlalığı oluşuyor. Bunda swap kanallarına, evet, swap kanallarından T L'ye çevirerek geçirmeye, halletmeye çalıştılar.
Swap'la
Bir de swap kanallarındaki maliyetlerin de daha uygun olması.
daha kısa olduğu için onu yeniliyorlar sürekli.
Hı hı.
Ee, <clears throat> mevduat daha hani maliyetli olduğu için swap tarafına çok ilgi oldu bankalar.
Evet. Evet, maliyetlerin daha uygun olması da yine bu anlamda teşvik etti. Buradaki faiz giderleri de net faiz geliri gideri kaleminde sınıflandırılmıyor. Ticari zarar kaleminde gösteriliyor. E, o yüzden bu şekilde yorumlamak gerekiyor ama nette bankaların lehine bir gelişme.
Bir de kamu bankaları sanki özel bankalara göre karlılık anlamında daha iyi bir çeyrek geçirmiş.
Evet.
Yani bu hem bizim raporumuzda var hem de farklı aracı kurumların beklentilerinde de karşıma çıkan bir şey.
Hı hı. Burada da daha çok Halkbank'ın bir etkisi söz konusu.
Hı hı.
Ya şirket öz kaynak yöntemine geçtiği için iştiraklerinden ciddi bir gelir katkısı yaratması bekleniyor. Bir de aktiflerdeki değerleme kaynaklı yine ekstra bir pozitif etki bekleniyor.
Hı hı.
O şekilde.
Evet, e, Halkbank e, burada öne çıkan bankaları sayabiliriz.
Hı hı.
Sen Halkbank'tan bahsettin. Halkbank tarafında Yiğithan'ın dediği gibi birazcık hani şirket yani bankanın yapısıyla alakalı, o da tabii kamu net karını etkiliyor. Halkbank'ta çeyreksel bazda yüzde elli kar artışı bekliyor aracı kurumlar. Özel tarafta e, Yapı Kredi ve Akbank'ın öne çıktığını göreceğiz.
Yapı Kredi. Hı hı.
O tarafta yüzde yirmiye yakın, e, yani tam rakamlar yüzde yirmi değil ama oralara yakın bir kar büyümesi bekleniyor. Yine Akbank'ta yine tabii net faiz marjında seksen baz puanlık bir genişleme bekliyor aracı kurumlar. Bu tarafta daha önce konuşmuştuk. Geçen ayki programda konuştuğumuzu anımsıyorum. on dokuz Mart sonrası fonlama tarafından daha çok zarar gören bankalar bunlardı. O yüzden bu ilk iyileşme döngüsünden de yararlanan bankalar Akbank ve Yapı Kredi olacak gibi duruyor. Genel anlamda e, karşılıkların bir miktar daha e, yüksek olduğunu göreceğiz. Çünkü geçen çeyrek hatırlarsanız bankacılık sektörünü biraz iyi gösteren şey karşılıkların çözülmesiydi. Bugün de biraz daha hani beklentilerden daha düşük bir bankacılık karı görmemizin sebebi de o karşılığın tekrardan yerine konması olacak gibi gözüküyor. Ama genel anlamda faiz indirim döngüsünde olmamız çeyreksel bazdaki iyileşmenin devamı anlamına gelebilir.
O zaman enerjiye geçelim. Enerji üretim tarafında yine Yiğithan senle başlayalım.
Hı hı.
Yani burada tabii mevsimsel etkiler oldu ama onun dışında hangi etkenler etkili oldu?
Ya aslında son zamanlarda hep konuştuğumuz konulardan çok farklı bir durum söz konusu değil genel olarak.
Hı hı.
Ee, üçüncü çeyrekte ortalama P T F dediğim gibi burada mevsimsellik söz konusu olduğu için yıllık bazda kıyaslamak daha doğru. Ee, geçen senenin üçüncü çeyreğine kıyasla yalnızca yüzde on dörtlük bir artış var ki dolar bazında baktığımızda bir daralma olduğunu e, görüyoruz.
Hı hı.
İkinci çeyreğinde yüzde yirmi bir üzerinde. Onun dışında döviz kuru direkt, e, hatta dolar kuru yektemle satış yapan santraller için önemli.
Hı hı.
E, orada da ortalama kur geçen yıla göre yüzde yirmi iki, bir önceki çeyreğe göre yüzde beş ile yine sınırlı şekilde yukarıda. Toplam üretimin kompozisyonu tarafında da yine geçen senenin aynı dönemiyle çok da belirgin bir farklılaşmanın olmadığını görüyoruz. Hidroelektriğin payında üç puanlık bir düşüş var. Doğalgazda iki puanlık bir artış. Aynı şekilde rüzgarda da iki puanlık bir artış söz konusu. Biz de yine her çeyrek yaptığımız Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin üretim ve tahmini ciro çalışmasını yine yayınladık.
Hı hı.
Ee, orada genel olarak şirketlere baktığımızda genel tablo çok da olumlu değil. Toplam yirmi iki şirketin dokuzunda geçen seneye kıyasla üretimde bir artışlar var. Burada öne çıkan şirketler arasında da işte Birleşim Grup Enerji yüzde yetmiş üç ile, Galata Wind yüzde kırk sekiz ile, Aydem yüzde yirmi altı ile ve Akfen Yenilenebilir Enerji yüzde on sekizlik artışlarla öne çıkıyor.
Çok ekleyeceğim bir şey yok ama yine tabii fosilden katkı aldığımız bir çeyrek bitirdik yaz aylarında. Hidronun katkısı çok düştü. Önümüzdeki çeyrekte de hani zor bir dönem bekliyor. Çünkü e, bültende yazmıştım, onu da not olarak yazdım. Ciddi bir yağış sıkıntısı var bu sene. E, belki fark ediyorsunuzdur.
Evet.
Son elli iki yılın en düşük seviyesindeyiz e, Türkiye olarak.
Hı hı.
Tabii bu hani başka sorunlar da beraberinde getiriyor ama önümüzdeki süreçte enerji tarafında bu kısmı ilgilendiren taraf tabii hidro tarafında, H E S tarafından hani daha az katkı alabileceğimizi gösteriyor. Marmara'da yüzde otuz dört, İç Anadolu'da yüzde otuz beş, Güneydoğu'da yüzde elli üçlük bir azalma var yağışlarda. Umarız hani bir an önce bu kuraklık riskini de bertaraf ederiz. Çünkü zor bir su yılı bizi bekliyor.
Hı hı. O zaman havacılıkla devam edelim. Enerji üretim tarafında başka söyleyeceğimiz bir şey yoksa. Havacılıkta tabii bu raporda da yazdığımız gibi yani üçüncü çeyrekte de havacılık sektörü hem dış hat kapasitesi dolayısıyla hem de iç hat talepteki yoğunlukla, hatta geçtiğimiz seneye göre de daha yüksek bir yoğunlukla öne çıktı.
Hı hı.
Ve hem Türk Hava Yolları hem Pegasus'ta sektör ortalamasının üzerinde aslında. Yani bu çok fiyatlamalara belki işte yansımadı borsa yatırımcıları tarafında ama nasıl bakıyorsun havacılıkla alakalı?
Ya fiyatları aslında yansımamasının sebeplerini biraz kurum beklentileriyle gördük. Oluşuyor yani en azından. Büyümeler iyi. Yani hem yolcu trafiği olsun hem kapasite olsun. Doluluk oranları da hiç fena değil. Mesela Türk Hava Yolları yolcu trafiği yıllık yüzde on bir.
Hı hı.
Arz edilen koltuk kilometre yüzde dokuz. Ücretli yolcu kilometre yüzde dokuz. Doluluk oranı yine altı puanlık, sıfır virgül altı puanlık iyileşmeyle yüzde seksen beş virgül altıya gelmiş ama E, ciddi bir e, birim gelirlerin azalması söz konusu burada. Bilet fiyatlarında ciddi bir rekabet var ve aslında hacimsel anlamda büyümeler görsek de biz bunların marjlara yansıtamayan bir havacılık sektörü görüyoruz.
Hı hı.
Aracı kurum beklentileri zayıf, onu söylemek lazım.
Hı hı. Evet.
E, burada hani daha iyiydi bizim beklentilerimiz ama çok öyle sonuçlar almayacağız gibi gözüküyor. Genel anlamda hani üç havacılık şirketinde de e, normalde mevsimselliğin getirdiği e, o canlılığı birazcık en azından karlılık tarafında görmeyeceğiz.
Evet.
E, öyle anlaşılıyor.
Aslında tam olarak e, öncü verilerin bize gösterdiğiyle büyük ihtimalle açıklanacak rakamlar arasında çok ciddi bir farklılaşma mevcut.
Hı hı.
Bunun da temelinde dediğim gibi biraz fi- rekabetin fiyatlamalar üzerinde yarattığı baskı e, yatıyor bilet fiyatları üzerinde. Çünkü önceki programlarda konuşmuştuk bunu, hatırlıyorum. Petrol düşük, petrolün düşük seviyelerde seyretmesi şirketler için bir maliyet avantajı yaratıyor, evet. Ama hiç hedge yapmayan veya işte çok düşük hedge oranlarıyla çalışan şirketler için bu fiyat seviyeleri bilet fiyatlarını çok ciddi seviyelere düşürmek için alan yaratıyor. Bu da bizim şirketlerimize rekabet dolayısıyla zarar veriyor.
Bir ara çalışan maliyetleri de çok gündemdeydi ama sanki gündemden düştü
Evet, yine
Yok, yine gündemde.
gibi.
Temmuz ayında iki şirketin de zam yaptığını biliyoruz. Hem Pegasus'un hem Türk Hava Yolları'nın.
Hı, tabii o etki. Üçüncü çeyrekte.
Yine personel giderlerinin yani bu zam dolayısıyla yükseldiğini göreceğiz.
hı hı.
Yiğithan'ın dediği gibi aslında yakıtta değil personel giderlerindeki cidden maliyet artışı var.
Hı hı. O zaman.
Ve yine aynı şekilde Körfez ülkeleriyle onların hedge olmamasının yarattığı bilette rekabet bizi olumsuz etkiliyor.
Hı.
Zaten esas mesele yolcu sayıları artmasına rağmen birim yolcu gelirlerindeki artışın birim maliyet giderlerini karşılamaması.
Karşılamaması.
Evet, otomotivle devam edelim. Otomotivde yılın ikinci çeyreğine kıyasla hem iç pazarda hem üretim tarafında kısmi bir yavaşlama eğilimine girdi demişiz. Bunu zaten rakamlardan da teyit ediyoruz. İşte Ö T V düzenlemesini geçtiğimiz yayınlarda konuşmuştuk. Onun böyle ertelenen bir şeyi oldu mu sizce? Yani etkisi oldu mu?
Ö T V tarafında birazcık karardan sonra elektrikli araçların payında bir miktar normalleşme görüyoruz biz.
Hı hı.
Ama pazar güçlü aslında bir yandan baktığımızda. Hatta Eylül ayıyla birlikte, yani son gelen verilerle birlikte artık böyle sektördeki temsilciler bir milyon dört yüz bin rakamlarını söylemeye başladı ki biz iki bin yirmi ikide bir milyonu aştık.
Hı hı.
Sonra iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört bir iki yüz elli, bir iki yüz elli diye gidiyoruz. Aslında yeni tarihsel rekor kırılacak gibi duruyor. Ama tabii rekabet işte yani tekrar olmasın burada, aynı şeyi tekrarlamayalım ama rekabet ortamı buradaki şirketlerin pazarın yarattığı kadar buradan nemalanamama durumu söz konusu oluyor. Ayrı ayrı şirketlere girebiliriz. Ya Ford tarafında geçen seneki bir baz etkisi kaynaklı net kârda bir düşüş görmemiz muhtemel. Yine satış karmasında elektrikli payının yüksek olması biraz marjları baskılıyor.
Hı hı.
Elektrikli araçların payını yani çok uzun zamandır marjları baskılıyor Ford tarafında.
Evet.
Elektrikli ve hatta biraz da binek otomobillere doğru tonajı düşük araçlara kayması da yine karla e, negatif katkı sağlıyor.
Tabii ticari.
Evet, yani ticari taraftan çok binek taraftan dediğin gibi.
Aynen.
Satışlarda işte yüzde iki civarında bir büyüme var e, beklentilerde. Ama genel anlamda böyle geçen sene yüzde yüksek bazdan kaynaklı çok karlılık anlamında iyi bir çeyrek olmayabilir. Tofaş için tabii beklentiler daha olumlu. Sebebi de
Stellantis.
Ve şey, evet.
Konsolidasyon, yani o birleşmenin yarattığı bir momentum devam ediyor. Burada hacmin ciddi büyüyeceğini görüyoruz bu birleşme sayesinde. Oradaki beklentiler biraz daha iyi. Doğuş beklentileri fena değil.
Hı hı.
O tarafta da Skoda hariç yüzde yedi büyüme bekleniyor satış hacimlerinde. Yine yüksek talep e, Doğuş tarafında daha iyi bir bilanço e, görmemize sebep olabilir. Dediğim gibi Tofaş ve Doğuş'ta daha olumlu bir tablo var. E, Ford tarafında yine bu e, satış miksi kaynaklı biraz daha hani karlılık anlamında zor bir çeyrek göreceğiz gibi duruyor.
Evet. Evet, Ali Cenk bir nokta dört milyondan bahsetti. Yani olabileceğinden, sektörde konuşulduğundan bahsetti. Ben sana şeyi sormak istiyorum. Burada tabii tasarruf finansman şirketleri vasıtasıyla işte finansmana ulaşan ya da işte leasing de artık popüler olmaya başladı bireysel tarafta. Bunun nasıl bir etkisi olduğunu düşünüyorsun? Merak ettim.
Bu tas- alternatif finansman otomotiv sektörünün etkisini soruyorsun sanırım.
Evet, evet, aynen.
Ama bence biraz da hani bankacılık tarafındaki kısıtlama bu alternatif finansman sektörüne olan ilgiyi yükseltiyor.
Hı hı.
Çünkü kredi kanalları hem ticaride hem bireyselde makro ihtiyaç tedbirler dolayısıyla kısıtlı. İnsanlar da o bankalardan kredi alamadığı için biraz daha evet alternatif finansman olayına yöneliyor.
Onun boşluğunu dolduruyor gibi. Onun dışında ekstra öyle acayip bir katkısı yok gibi.
Yok gibi bence, evet.
O zaman aracı kuruma geçelim. Aracı kurumlarda tabii işlem hacimleri.
Dönemin en iyi sektörlerinden biri.
Evet, işlem hacimleri artıyor. Kredi kullanımı artıyor yüksek, hala yüksek maliyetlere rağmen. Geçtiğimiz çeyreğe göre daha hızlı bir artış. Hatta geçenlerde bir paylaşım görmüştüm. Yani doksan üç milyar T L'lik bir kredi hacmi var şeklinde. Tam olarak belki yanlış olabilir ama yani çok ciddi bir şaşırmıştım hatta onu.
Yok, doğru. Ee, şeyde de kullandık. doksan üç virgül dört milyar T L'ye ulaştı Eylül ayı sonu itibariyle.
Hı hı.
Çalışmalara da yer verdik kredi tarafına.
Ha, burada da var, evet.
Evet, yani o taraf gerçekten iyi büyüyor. Ee, pardon, araya girdim.
Yok, onu söyleyecektim. Yani burada aracı kurum tarafında hacim ve kredi dışında konuşacağımız ne var?
Zaten onlar öne çıkıyor. Yani hacimlerin hız kazandığı bir dönemden geçiyoruz. Şimdi faiz indirimleri Temmuz ayında başladı ve güçlü başladı. Yani o zaman tabii işte Haziran enflasyonu, Temmuz enflasyonu, enflasyona ciddi anlamda bir iyileşme, dezenflasyonun ciddi anlamda güçlendiği dönemlerdi. O dönem tabii Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine yansıdı o, o iştah. Onunla birlikte, yani faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte borsaya bir ilgi başladı. Yani zaten o dönem fiyatlamalar da bir miktar e, iyileşmiştik. Ta ki işte yani bu tabii şey gitmese de, lineer gitmese de, daha dalgalı gitse de aslında biz Eylül enflasyona kadar fena gelmedik. Ama Eylül enflasyondan sonra tabii bir anda çok geri çekildik o beklentiler bozulunca. Genel anlamda aslında çeyreğin ilk iki ayı borsa için de beklentilerin iyimser olduğu bir aydı. Bu da hem hacimlere yansıdı hem kredilere yansıdı. Zaten ikisi çok korele iki metrik. Hı hı. Ee, yani biri yükselirken diğeri de onunla birlikte ona eşlik ediyor.
Ve şu anda aslında baktığımızda bütün sektörlere baktığımızda herhalde en öne çıkan ya da en güçlü bilançoları alacağımız sektör desek herhalde abartmış olmayız.
Evet. Ya sektörün toplam işlem hacminde önceki çeyreğe göre yüzde yirmi yedilik bir e, büyüme var. E, bu da tabii kurumların sonuçta komisyon gelirlerindeki büyümeyi beraberinde getirecek. Bununla birlikte dediğim gibi kredi hacimlerinde de güçlü bir yükseliş var. E, her ne kadar ya şu an kurumların kullandırdıkları faiz oranları belki çok makul gözükmese de e, Haziran sonundan Eylül sonuna toplam kredi büyüklüğü yüzde yirmi beş yükselmiş. E, bu da komisyon gelirleriyle birlikte faiz gelirleri içinde yine yukarı yönlü bir potansiyel taşıyor üçüncü çeyrek özelinde.
Aslında rekabet de çok fazla aracı kurum piyasasında ama bir yandan da portföy yönetim şirketlerinin işte aracı kurumlara katkısı mı daha öne çıktı diye düşünüyorum ben.
E, hepsi bence bir arada düşünmek lazım. Bütün e, paydaşlarıyla birlikte sektör büyümeye devam ediyor. E, yani bazı dönem işte yani portföy yönetim şirketleri de başka bir hikaye. O, onun o kendi yolunu yürümeye devam ediyor. Yani o birçok farklı şemsiye olduğu için altlarında hani onlar e, borsanın kötü olduğu zamanlarda da iyi dönemler geçirebiliyor.
Hı hı. Tabii.
Aracı kurumlar birazcık borsanın iyi olmasına ihtiyaç duyan bir sektör. Ama e, günün sonunda buraya ilgi devam ediyor. Yani işte borsanın daha fiyatlamasını yapmaması, aslında potansiyel vaat etmesi diğer ürünlere e, oranla. E, yine işte faiz indirim patikasında olmamız. E, bütün bunlarla birlikte aslında ilgi sürüyor. Burada istersen kurumları da böyle hızlı hızlı geçelim. E, iş yatırımında çeyrek yüzde otuz bir, e, Info'da, bu arada karışık söylüyorum. E, Info'da yüzde yirmi beş, A birde yüzde elli bir e, büyümeler var. Hepsinde pozitif sonuçlar bekliyoruz.
Buradan o zaman keskin bir dönüş yapalım ve ana metale geçelim. Metalde tabii ya yatırımcılar da hem Ereğli, Kardemir'i yakından takip ediyorlar. Yani hala kalanlar varsa tabii orada iki üç yıldır belki yatay bir seyir var.
Evet.
Bir yandan da demir cevheri işte fiyatları da çok yatırımcılar tarafından takip ediliyor. Bu fiyatlar bize ne söylüyor Yiğithan? Bunu sormak istiyorum.
Ee, dediğim gibi Ereğli'nin e, halihazırda zaten sonuçlarını aldık. Yıllık bazda yatay, çeyreklik bazda yüzde dokuzluk bir artan satış hacmi var. Fakat işte içinde bulunduğumuz ortamda sanayi sektöründeki genel gidişatın direkt bir örneği. Yani ürün fiyatlarındaki seviyeler, işte girdi maliyetlerindeki, personel giderlerini, enerji giderlerindeki artışı telafi edemiyor.
Hı hı.
Çünkü genel olarak çelik talebi hala zayıf. Tam anlamıyla toparlanamadı. Bunun başlıca sebeplerinden biri de zaten çeliği yoğun kullanan alanlarda işte inşaat, otomotiv, makine, beyaz eşya gibi alanlardaki zayıflık. Bu da sektördeki üreticiler için bir fiyatlama baskısı yaratıyor. Ereğli'nin sonuçlarına baktığımızda da ton başına FAVÖK'te ikinci çeyreğe kıyasla bir miktar iyileşme görüyoruz. altmış dört dolardan altmış sekiz dolara çıkıyor. Fakat hala tarihsel ortalamaların belirgin şekilde altında. Bununla beraber bu yılın son çeyreğinde de gidişatın belirgin bir şekilde değişmesini beklemek pek mümkün gözükmüyor. Yani genel beklentiler biraz da iki bin yirmi altıda daha yavaş yavaş toparlanmanın, iyileşmenin gerçekleşmesi yönünde.
Hı hı.
Ana metal özellikle bizim üstüne çalışma yaptığımız veya bir sektörün içinde değerlendirdiğimiz bir sektör değil normalde ama Ereğli bilançosu geldiği için bu akışı eklemek istedik. E, yatırımcının ilgilendiği bir şirket çünkü. Yiğithan'ın dediği gibi e, çelik sektöründeki sorunlar devam ediyor. Buradaki en büyük problem E, arz fazlasının olması.
Hı hı.
Çin'de çok ciddi bir arz fazlası var.
Evet.
Zaten e, daha önceki başka yayınlarda da bahsettik. Ciddi bir kapasite sorunu var. E, şu anda yani demir cevherinden sen bahsettin. Farkındaysak bir yüz doların üstüne çıkamayan bir demir cevheri var. Çünkü ciddi anlamda stok, e, limanlarda bir stok artışı izliyoruz biz Çin tarafında.
Avrupa'nın işte yüksek gümrük vergileri falan bunda.
E, Evet, bütün hepsiyle birleştirdiğimizde küresel büyüme döngüsünde de çok iyi bir yer olmamamızdan kaynaklı çelik sektörü zor günlerden geçiyor. Bu arada Ereğli bilançosu en azından ciro anlamında beklentinin üstüne geldi.
Evet.
Bu da aslında fiyatlama konusunda daha hani iyi bir yerde olduğunu gösteriyor. Ama tabii karlılık anlamında e, zayıf dönem, Yiğithan'ın bahsettiği gibi ton başına e, FAVÖK'ün e, zayıf seyrettiğini söylemek lazım.
Evet. Piyasa tepkisi de nötr oldu aslında, piyasa tepkisi de.
Evet, çok olumsuz bir tepki vermedi piyasa.
Aynen. O zaman rafineri ile devam edelim. Bugün de işte Brent petrolün hızlı bir hareketini gözlemliyoruz. yüzde üç buçuk dörtlük bir seyir izliyor. Bir yandan tabii rafineri tarafında Tüpraş'ta e, özellikle bu çeyreğe biraz damga vurdu gibi yani fiyatlama tarafında. Ne dersin? Burada veriler ne söylüyor?
Evet, Tüpraş'ta iyi bilanço alacağız gerçekten. Hı. Tabii zor, yani daha önce de hatırlıyorum, zor bir sektör. Tam öngörülmesi çok zor. Yani çok fazla global nedenlerin olduğu, global dinamiklerin çalıştığı bir sektör.
Evet.
O anlamda hani A B D'nin ne yaptığı, Avrupa'nın ne yaptığı, Rusya'nın, Hindistan'ın ne yaptığı falan çok belirleyici olabiliyor.
Evet.
Ama genel anlamda rafineri ürünleri tarafında iyi bir gidişat var. Son karardan bahsedelim bence de.
Hı hı.
Orada uzun zamandır işte Trump'la Putin'in bir artık Ukrayna'daki savaşın bir nihayete ermesiyle ilgili bir oturup son kararı vermesi bekliyordu. Fakat bir türlü artık o hani anlaşma gerçekleşmedi. Yani burada orada muhtemelen Putin'in bir direnci var. Hı hı. Trump'ın açıklamalarından en azından öyle anlıyoruz ve Trump da onu tekrardan oraya ikna edebilmek için Rusya üstünde baskısını arttırmaya başladı. Hindistan üstünde çok büyük bir baskı var. Çünkü Hindistan çok ciddi bir petrol alıcısı Rusya'dan, Çin'le birlikte ve son kararla birlikte devlet kontrolündeki olan Rosneft ve Lukoil ile bir yaptırım, bir kara liste kararı aldı Trump ve bu tabii en çok Hindistan'ı etkiliyor.
Hı hı.
Çünkü Hindistan'ın oradan petrol almamasına sebep olacak bir karar bu muhtemelen. O yüzden tabii bu boşluğu ne olacak? Yani oradaki artan arz ne olacak? İşte Çin alacak mı? Çin petrolün yüzde yirmisini e, kabaca Rusya'dan alıyor. Yani o oranı yükseltmek ister mi? Yani o da bir maruziyet sorunu doğurabilir. Sonuçta tek bir yerden almak da her zaman büyük bir risktir.
Hı hı.
E, Bunlar şu an için soru işareti. Bu bütün haber akışıyla birlikte e, petrole bir yukarı yönlü hareket gördük. Tabii bu marj tarafında da e, olumlu yansıyabilir önümüzdeki süreçte ki zaten dizel marj da çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Dizel marjın iyi gitmesinin sebebi birazcık bu Ukrayna'nın Rusya'ya uyguladığı bu İHA saldırıları kaynaklı Rusya'nın dizel işleme kapasitesinin ciddi anlamda hırpalanması.
Hı hı.
İhracata bir yasaklama getirmişlerdi Kısıtlama.
Yasaklama getirdiler.
Evet.
Çünkü o muhtemelen iç talebi de olumsuz etkiledi. Yani orada kullanmayı düşünüyorlar o üretilen dizelin.
Bütün bunlarla birlikte özellikle dizel tarafı ki Tüpraş'ı çok ilgilendiren bir taraf olduğu için buraya ekstra e, hassasiyet gösterdim. O tarafın e, marj beklentileri olumlu. E, Tüpraş'ta dönemin çok iyi bilançolarından birini alacağız. E, beklentiler oldukça iyi ve bu belirsizlik devam ettiği sürece de son çeyrekte de iyi sonuçlar görebiliriz.
Evet.
Marjının iyi gittiğinden bahsettin. Şöyle baktığımızda Akdeniz piyasasında işte geçen seneyle kıyasladığımızda dizelde yüzde altmış, benzinde yüzde otuz üç ve jet yakıtında da yüzde kırk sekizlik artış olduğunu görüyoruz. Çok ciddi seviyeler. Bu da tabii Tüpraş'ın karlılık beklentilerine olumlu yansıyor. E, FAVÖK'te bir reel büyüme bekleniyor. Keza FAVÖK ve net kar marjında da bir toparlanma öngörüleri mevcut. Genel hatlarıyla dönemin en güçlü bilançoları arasında girmeye aday konumda bulunuyor.
Brent petrolün hareketli olduğu günlerde işte Tüpraş'ta da fiyatlamalar görüyoruz ama aslında Brent petrolün artışı, azalışı Tüpraş'ı ne ölçüde etkiliyor?
Ya aslında baktığımızda üçüncü çeyrekte Brent petrol fiyatında çok ciddi bir dalgalanma olmadı. Çok dar bir bantta istikrarlı bir
Hı hı.
Hı hı.
e, görüntü mevcuttu.
altmış dolar bandında.
Evet. Yani jeopolitik gerginlikler, savaşlar vesaire mesela yukarı yönlü etkilerken tam tersi işte OPEC'in arz artışı, işte büyümeye yönelik endişeler aşağı yönlü dengeledi fiyatları. Ama bu ham petrolü işleyip satan rafineri kazançlarına çok ciddi e, artışlar meydana geldi. Bunda işte dediğin gibi dizelden bahsettin. Onun dışında benzinde mesela zaten yaz aylarında bir mevsimsellik söz konusu oluyor.
Hı hı.
Stoklarda bir azalma oluyor. Bu sene bu etki daha yüksek oldu.
Hı hı.
E, aslında tam Brent petrolle yüzde yüz korele olduğunu
Değil. Aynen.
Her zaman değil yani.
söylemek doğru değil.
Onu belirtmek lazım.
Evet.
Normalde öyle olmasını bekleriz ama bazen şaşabiliyor çünkü artık yani piyasaların artık her biri çok ciddi anlamda kompleks bir hale gelmeye başladı.
Hı hı.
Normalde atıyorum normal şartlarda doğalgazla petrolle arasında da pozitif korelasyon vardır tarih boyunca. Ama o bağlantılar da kopabiliyor artık birbirinden.
Evet.
Ee, çok böyle karmaşık piyasalar haline geliyor.
Değişkenler çok arttı.
İşte altınla S and P mesela negatif korele iki varlık. Mesela ikisi beraber yükseldi en son, son dönemde.
Aynen.
Şimdi beraber böyle bir e, geri çekiyorlar.
Evet.
Normalde altın güvenli limandır. S and P tam tersi böyle riskli varlıktır falan.
Aynen. Değerli metaller arasında da çok ayrışma var.
Değişiyor artık her şey.
Yani platin şeye bakıyorum işte platinyum, paladyuma, işte altına, gümüşe. Orada da tarihsel duruma göre farklı bir seyir var. Mesela bakır geride kalmış biraz mesela.
Evet, her biri çok fark ediyor. Tarımsal emtia tarafına var. Mesela geçen sene işte e, e, kakao tarafında inanılmaz büyük bir hareket gördük.
Hı hı. Evet.
Mesela bu sene çakıldılar mesela.
Kahve tarafı da öyle.
Evet, e, çok böyle artık haber akışı o kadar şey ki böyle fiyatlamalar çok hızlı ve çok sert olmaya başladı.
Trump etkisi gibi. Yani daha çok ağırlıklı.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkürler. yedi farklı sektörü konuşmuş olduk her zamanki gibi.
Biz teşekkür ederiz sana. Sağ ol.
Bir hatırlatma da yapalım. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu aylık bizim sohbetimizi, sektörel görünümü hızlıca izleyebilirsiniz.
Bir sonraki ayda artık bilançoları değerlendirdiğimiz böyle bir yayın yaparız.
Evet, bilanço sonrası.
O programa da yetmiş bin aboneyle girersek çok iyi olur tabii.
<laughs> Aynen.
Evet, İnşallah. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.